En uzun kilimimiz.
Eşme e, Kilim Festivali'nin yirmincisini bu yıl yapmaktayız. Tabii Eşme'miz kilimleriyle ünlü. Bu kilimlerimiz e, e, yünden oluşmakta ve kök boyasıyla boyanmaktadır. Ve gerçekten de e, arkadaki kilimimizde de gördüğünüz gibi e, Eşmeli kadınlarımızın, bacılarımızın, kız kardeşlerimizin ruh alemini yansıtmaktadır ve e, oldukça da e, ince e, desenlerle dokunmaktadır. E, Türkiye'nin genelinde çok farklı yerlerde kilimler mevcuttur ama Eşme kilimi kadar e, ince desenli olan ve e, motifleri çok farklı olan kilime rastlamak mümkün değildir. Dolayısıyla da Eşme kilimlerimizin biz dünyaya tanıtmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Ve onun için de bu festivali biz yapıyoruz. yirmincisini de bu yıl yaptık. Ve Eşme kilimleri e, gerçekten de hem doğal olması, kök boyasından olması ve motifleriyle de e, ünlü bir kilimlerdir. İnşallah tabii ki biz bunu yurt dışına ihracat yaptığımız zaman bu e, kilim dokumacılığına olan e, talep de artacaktır diye ben düşünüyorum. Pazarlamada bir takım sıkıntılarımız var. Eğer bunları aşarsak Eşme kilimleri e, e, eski güncelliğini yeniden koruyacaktır. Fakat e, tabii ki e, getirisi bakımından e, bakıldığında diğer alanlar daha e, kazançlı gibi görüldüğü için e, kadınlarımız Eşme kilimlerinden son yıllarda biraz uzaklaşmıştır. Ama tabii ki biz bunu yurt dışı pazarlarda iyi pazarlarsak bunların e, değeri gerçekten de daha çok artacaktır şimdikine göre. Ben bu e, çalışmada bulunan, bu kilimleri dokuyan, bu e, festivali düzenleyenlere teşekkür ederim.
İnsanımızın, özellikle kadınlarımızın el emeği, göz nuru, her şeyi burada. Bu kilimlerimizin, eşme kilimlerimizin özelliği şu: orijinal, doğal olması ve kök boya olması. Has yünden dokunması, içinde kesinlikle katkı maddesi yok. Hep soruyorlar bana, bu kilimler niye bu kadar pahalı? İşte bin beş yüz lira kilim var falan. Şimdi bunlar orijinal kilim. Dokuması tamamen ince, işçilikle olan şeyler. E, makine kilimi değil, o yüzden bu fiyat farkı. Ama alanda bir daha almak için e, ilçemizi ziyaret etmek zorunda. E, kültürün bir özelliği, kültürümüzün zenginliği.
Ee, az önce de söylediğimiz gibi bu, bu yıl yirmisini, yirmincisini kutluyoruz Eşme Kilim Festivalimizin. Uluslararası bir festival. Ee, önümüzdeki yıllarda inşallah az önce de belediye başkanımızla da görüştük. Eşme'mize artık bir kilim müzesi gerekli. Şu andaki mevcut belediye binasını yeni bina yapıp boşaltıp oraya kilim müzesi açmayı düşünüyorlar. Biz de bakanlık olarak, Kültür Turizm Bakanlığı olarak destek vereceğiz. Eşme'miz artık bir kilim müzesini hak ediyor. Çünkü Eşme yıllardır daha buraya gelip yerleşmelerinden beri kilimcilikle uğraşan bir ilçe, hak ediyor diyorum. Teşekkür ediyorum ve ilimizde, Uşağımızdan ve dışarıdan herkesi bu sergileri görmelerini tavsiye ediyorum.